Canlarım merhaba. Bugün size bir sır vereyim. Başarıya giden yol düzenli uykudan geçiyor. Canlarım, dikkat sorunu yaşamak istemiyorsanız, sahada yorgunluk, bıkkınlık, motivasyon sorunları, konsantrasyon sorunları yaşamak istemiyorsanız, öğrendiğiniz bilgilerin kısa süreli bellekten uzun süreli belleğe transfer edilmesini istiyorsanız, çalıştığınız derslerin bir sonraki denemede işe yaramasını istiyorsanız, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur felsefesinden hareketle düzenli uykuya ihtiyacımız var. Canlar, bilim adamları dinç bir zihin için bizim ortaokul ve lise seviyesindeki öğrencilerin günde yedi ile dokuz saat arasında uyumaya ihtiyacı olduğunu söylüyor. Çünkü uyku beynimizin şarj edilmesidir. Beyni şarj etmeden biz ders çalışamayız, sınavlara hazırlanamayız. Peki beynimizi şarj edecek, yani akademik başarımızı artıracak kaliteli uykunun doneleri, özellikleri nelerdir? bir. Uyku saatlerinizi sabitleyin. iki. Gece yatmadan önce ekran süresini mutlaka azalt. üç. Uyku öncesi kitap okumak gibi, müzik dinlemek gibi mutlaka bir rutininiz olsun. dört. Uyku öncesi kafeini azaltın. Canlar, unutmayın, başarıya giden yol uykudan geçiyor. Uyku düzeni oluşturmak aslında başarının anahtarını elinizde tutmak demek. Düzenli bir uyku, ekmek gibi, su gibi ihtiyacımız olan en önemli şey. Ne adına? Başarı adına. Zihniniz açık, kaleminiz güçlü olsun. Takipte kalın canlar.